Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu, Hazreti Ali Kerremallahu veçhe radıyallahu teala anhu'dan Şeyh Abdülhak'a kadar silsilemizdeki bütün meşayihlerin ruhlarına, müçtehit, müfessir, muhaddis ve tasavvuf alimlerimizin ruhlarına, Şeyh Baba ve Üstadımıza El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ec'al fi kalbi nuran ve fi basari nuran ve fi sem'i nuran ve an yemin nuran ve an yesari nuran ve fevki nuran ve tahti nuran ve emami nuran ve halfi nuran ve ec'alli nuran. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. İnsanlar hesapta olduğu halde üç kimse emin olarak arşın gölgesinde konuşurlar hadisinin şerhini ediyorduk efendim. Ee, ikinci ve üçüncü insanlar ve raculun lem yemudde yedeyhi ila ma la yehillu lehu ve raculun lem yanzur ila ma harramallahu aleyh. Kendisine helal olmayan şeylere elini uzatmayan adam, Allah'ın üzerine haram kıldığı şeylere bakmayan adamdır. Cümlelerinde bildirilen müjdenin kazanılmasını, Tebuk gazvesinde sabah namazının kaçırılması ve cemaatle sabah namazını kaza etmesinin akabinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına irad etmiş olduğu konuşmalarına iktisapta, iktibasla mümkündür.
Buna sebebül vurud diyoruz. Sebebül vurud, yani bu hadisin gelmesine sebep ne oldu? Burada söylediği olay mesela bu, bu hadisin gelmesine sebebül vurud oldu. Bu da son derece önem kazanıyor. Ahkam çıkardığımız zaman mesela bazı hadisler, yani biz değil tabii ki müçtehitler, ayet-i kerimelerin neyi var? Sebebi nüzulü var. Hadis-i şerifinde de sebebül vurudu var. Bu hüküm çıkarırken e, ehemmiyet kazanıyor. E, şöyle ki biz bunu kısaca bilgi yani. Bu hadise geçiyor sonra.
Bismillah.
Burada pek yorum yapmadan hadisi dinleyelim bakalım. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du fe inne
Yani emme ba'du deyişi hamdele ve salavatdan, hutbeden sonradır. Hutbede e, Bismillah, hamd ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in salatından ibarettir. Amma ba'du deyince bu hutbeden sonra asıl konuya gelince
fe inne fe inne esdakal hadisi kitabullahi ve evthakal ura kelimetut takva ve hayrel mileli milleti İbrahim ve hayres süneni sünnetu Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme ve eşrefel hadisi zikrullah ve ahsenel kasesi hâzel Kur'an ve hayrel umuri avazimuha ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve ahsenel hediye hediyül enbiyai ve eşrefel mevti katlu şühedâi ve a'mel umad dalaletu ba'del huda ve hayrel ilmi ma nefa ve hayrel huda ma utbi'a ve şerrel uma ummul kalbi vel yedul ulya hayrun minel yedi sufla ve ma qalle ve kefe hayrun mimma kesura ve enha ve şerrel ma'zireti hine yehdurul mevt ve şerrel nedameti yevmul kıyameti ve minen nasi men la ye'ti salate illa dubran ve minhum men la yezkurullaha illa hecran ve azemel hataya lisanul kezubu Ve hayra ginen nefsi ve hayra zadi takva ve ra'sil hikmeti mehafetullah azze ve celle ve hayra ma vukkira fil kulubil yakin vel irtiyabe minel kufri ve niyahate min amelil cahiliyeti vel gulule min cüthai cehenneme vel kenze keyyun minen nari ve şi'ra min mezamiri şeytani vel hamre cima'ul ithmi ve nisa'e habaletu şeytani ve şebabe şu'betu minel cununi ve şerrel mekasibi kesbu riba ve şerrel meakili malul yetimi ve sa'ide min vu'ize bi gayrihi ve şakiyye men şakiye fi batni ummihi ve inneme yesiru ahadukum ila mevdi arba'i edru'in vel emre bi ahirihi ve millâkel amele havatimuhu ve şerre rivaya rivayel kezibi ve kullu ma huve atin qaribun ve sibabel mu'mini fusukun ve qitalel mu'mini kufrun ve ekle lehmihi min ma'siyetillahi ve hurmete malihi ke hurmeti demihi ve men yeteal ve men yeteella alallah yukezzibu ve men yaghfir yaghfirillahu yaghfirillahu lehu ve men yaghdab yaghdabillahu anhu ve men yekzimil gayze ye'cirhullahu ve men yasbir ala rezibeti yuavidhullahu ve men yettabi yettebi sum'ate yusemmi'illahu bihi ve men yasbir yuda'ifillahu lehu ve men ya'sillah yu'azibuhullahu. Allahümme gfirli ve li ümmeti, Allahümme gfirli ve li ümmeti, Allahümme gfirli ve li ümmeti, estağfirullah li ve lekum. Bundan sonra gerçekte sözün en doğrusu Allah'ın kitabıdır. Şüphesiz kulpların en güvenlisi takva sözüdür. Yani la ilahe illallah'tır. Şüphesiz milletlerin en hayırlısı İbrahim'in milletidir. Şüphesiz adaletlerin en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin edindiği adettir, yani sünnetidir. Şüphesiz konuşmanın en şereflisi Allah lafzının zikredilmesidir. Şüphesiz kıssaların en güzeli bu Kur'an'dır. Şüphesiz işlerin en hayırlısı hayra bağlanıp fiile geçirilen azimler, yani güzel niyetlerdir. Şüphesiz işlerin en şerlisi dine muhalif olarak ihdas edilen işlerdir. Şüphesiz edinilen yolların en güzeli nebilerin edindikleri yoldur. Şüphesiz ölümün en şereflisi şehitlerin öldürülmesidir. Şüphesiz körlüğün en körlüğü hidayete erdikten sonra sapmaktır. Yani yolu şaşırmaktır. Şüphesiz ilmin en hayırlısı fayda veren ilimdir. Yani kendisiyle amel edilen ilimdir. Şüphesiz hidayetin en hayırlısı kendisine uyulan hidayettir. Yani doğru yoldur. Şüphesiz kör olmaklığın en şerlisi hak ve gerçeği görmekten aciz kalp aciz kalbin körlüğüdür. Şüphesiz yüksek el, yani sadaka veren el, alttaki yani sadaka alan elden daha hayırlıdır. Şüphesiz az ve yetinilen mal çoğalıp meşgul eden, yani oyun ve eğlenceye sevk eden maldan daha hayırlıdır. Şüphesiz özür dilemenin en şerli vakti ölümün hazır olduğu andır. Şüphesiz pişmanlığın en şerli vakti kıyamet günüdür. Şüphesiz gafil insanlardan kimisi de ancak namazı vaktinden çıkardıktan sonra namaza gelir, yani namaz kılar. Ve bu gafil insanlardan kimisi de gaflet halinden başka Allah'ı zikretmeyen kimsedir.
Şüphesiz hataların en yücesi çokça yalandır. Şüphesiz ihtiyaçların en hayırlısı nefsin ihtiyaçlı yani kanaati yani azla yetinmesidir. Şüphesiz azın en hayırlısı takva yani büyük günahları işlemek sebebiyle Allah'ın azabından korkmak ve masiyetinden korunmaktır. Şüphesiz hikmetin başı Allah Azze ve Celle'den korkmaktır. Şüphesiz kalplerde yerleşen şeylerin en hayırlısı yakin yani inkar edilmez derecede imandır. Şüphesiz şek ve şüpheler küfürden gelmektedir. Şüphesiz ölüler üzerine çığlık atmak yani sesli ağlamak cahiliyenin amelindendir. Şüphesiz hıyanet cehennemin, cehennemin kepek yani posasındandır. Şüphesiz zekat ve sadaka vermeksizin altın ve gümüş biriktirmek ateşten dağlamadır. Şüphesiz bazı şiirler iblisin çalgılarıdır. Şüphesiz sarhoşluk veren içkiler günahları toplayan günahları toplayan esastır. Şüphesiz sefi ve tarihçi kadın nev'i şeytanın tuzağıdır. Şüphesiz gençlik sar'adan yani delilikten bir şubedir. Şüphesiz kazancın en şerlisi riba yani faizin kazanılmasıdır. Şüphesiz yemeklerin en şerlisi yetimlerin malının alınmasıdır. Şüphesiz mutlu gayriyle öğüt alandır. Şaki anasının karnında şaki olan kimsedir. Ve ancak sizden biriniz dört karış yere yani mezara nakil olunacaktır. Şüphesiz işlerin hükmü sonuca göredir. Amelin esası sonuçlanan ameldir. Şüphesiz rivayetlerin en şerlisi yalanın rivayetidir. Şüphesiz gelen her şey o yakındır. Şüphesiz müminlere sövmek fasıklıktır. Müminle savaşmak küfre yakın büyük günahtır. Gıybet sebebiyle müminin etini yemek Allah'ın masiyetlerindendir. Müminin malının haramlığı yahut hürmeti, kanının hürmeti yani haramlığı gibidir. Kim yeminle yahut yeminsiz filan cennetliktir, filan cehennemliktir diye Allahu Teala'nın namını hüküm ederse Allah onu tekzip eder. Müminlerin ayıplarını örten kimsenin Allah da ayıplarını mağfiret eder. Kim müminlerden kızarsa Allah da ondan kızar. Kim öfkesini yutarsa Allah da onu mükafatlandırır. Kim çarpıldığı belalar üzerine sabrederse Allahu Teala bedelini verir. Kim amelini işittirmeye yeltenirse o sebeple Allah da amelini başkasına işittirir. Yani gösterişe saplanana Allah da cennet nimetlerini işittirir ve vermez. Kim ibadetleri yapmaya, günahları terk edilmesi, emirlerin yerine getirilmesine tahammül gösterirse Allahu Teala sevabını katlandırır. Kim de Allah'a isyan ederse Allahu Teala da onu azaplandırır. Allahümme benim ve ümmetim için mağfiret eyle. Allahümme benim ve ümmetim için mağfiret eyle. Allahümme benim ve ümmetim için mağfiret eyle. Kendim ve sizin için Allah'tan mağfiret dilerim.
Hadis tamam. Hutbe. Evet.
Allah Teala kulunun üç hasletinden razı olur. Hadis dört. Ebu Hureyre ve Mughire radıyallahu teala anhuma'dan gelen bir hadiste
Evet. Üç, üçü okuduk. Hadis dört. Bu konu başlığında Allah Teala kulunun üç hasletinden razı olur. Ebu Hureyre ve Mughire radıyallahu anh'dan gelen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
şöyle: İnna Allah yarda lekum selâsen ve yeshatu lekum selâsen yarda lekum en ta'buduhu ve la tüşrikü bihi şey'en ve en tahtesimu bihablillahi cemi'an ve en tunasihu men vallallahu emrakum ve yeshatu lekum kîle ve kâle ve kesrete suali ve idâetel mali.
hı hı. Hı hı.
Şüphesiz Allah sizin sizin için üç şeye razı olur, üç şeyi de kerih görür, ondan kızar. Sizin için hiçbir şeye ortak etmeksizin kendisine ibadet etmenize, Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını hayatınıza hakim kılarak toptan Allah'ın ipine yani dinine sarılmanıza ve Allah'ın size iş başına getirdiği kimseye müna- münasaha etmenize razı olur. Sizin için dedikoduyu, çok soru sormayı, bir de malı telif etmeyi kerih görür. Hadis beş. Diğer bir hadiste İnna Allah Teala harrama aleykum ukubel ummahati ve ve'del benati ve men'an hati ve kerihe lekum kıyle ve kâle ve kesretel suali ve idaatel mali. Gerçekte Allahu Teala üzerinizde annelerinize asi olmayı, diri diri kızları gömmeyi olmaz veri haram kılmıştır ve denildi dediği çok soru sormayı, helal olmayan yerde malı zayi etmeyi kerih görmüştür buyurur.
Evet. Yani bu hadis-i şerifte de yine Allah Teala
Bu hadis-i şerifte Allahu Teala bütün hayatında Müslümanların kitap ve sünnete sarılmalarını, yani inanıp yaşayarak sımsıkı ayet ve hadisin hükümlerine tutunmayı, cemaatlerin birbirlerinin aleyhinde olmamalarını, tefrikaya girmemeyi emretmektedir. Şöyle ki hadis-i şerifte üç şey emredilmiş, üç şey yasak edilmiştir. Aslında bu hadis-i şerif dinin üçte birini toplamış Cevamiül Kelim'den, yani lafzı az, manası öz, çok kapsamlı sözlerdendir.
Evet, burada duralım. Sonra hadisi tek tek cümle cümle şerh etmeye başlayacak üstadımız. Hadiste yani innallaha yarda lekum selasen başlık üzere Allah Teala kulunun üç hasletinden razı olur. Burada da selasen ve yeskatu lekum selasen, yine üç taneden razı olur, üç taneden buğz eder, razı olmaz. Yarda lekum en ta'buduhu ve la tuşriku bihi şey'en. Allah Subhanahu Teala hiçbir şey ortak koşmadığınız halde Allah Teala'ya ibadet etmenizden, ona tapınmanızdan Allah Teala razı olur. Ve şirk nedir? Allah Subhanahu Teala'nın esmasında, sıfatlarında Allah Teala'ya bir eş tutmak, eş görmek, bunun adı da şirktir. Şirkin de iki türlüsü vardır. Hafi şirk ve celi şirk. Şirk-i celi mesela putlara ibadet etmek şirk-i celidir. Bir de insanın içerisinde gizlenen, yani korkusun ya da muhabbetin Allah Teala'nın daha önüne geçen işler varsa onlar da insanın gizli putlarıdır. Bunun hakkında da dediler şehvet gizli bir puttur. Riyaset, yani şehvet her egoistik, yani her güzeli kendi nefsine tahsis etmek ve e, riyaset baş olmak sevdasına, lider olmak sevdasına düşmek, servet, servetin kazanılmasını istemek. Tabii ki bunlarda herkes, herkeste bunlarda istek olabilir ama bu buradaki mesele Allah Subhanahu Teala'nın dininin önüne geçtiyse, yani Allah ve Resulünün sevgisinin önüne bunlar geçtiyse o zaman mezmum olan e, şirke hafiye girer. Anladık mı? E, ne dedik? Servet dedik, riyaset dedik, şehvet dedik, şöhreti arzulamak yine ondandır e, gibi.
Bu bir. Yani Allah Teala bizden içi dışı bir olarak sadece ona tapmamızı, sadece ona ibadet etmemizi ister ve bundan razı olur. Ve ente atasimu bihablillahi cemi'an. Yine aynı şekilde Cenab-ı Hak Teala bütün Müslümanlardan, müminlerden Allah Subhanahu Teala'nın dinine, bihablillah Allah Teala'nın dinidir, Allah Teala'nın şeriatıdır. Yani Allah'ın ipi nedir? Allah'ın ipi Allah Teala'nın şeriatı. Ve atasimu bihablillahi ve la teferraku. Ayet-i kerimede de böyle söylenmiştir. Yani Allah Teala'nın haydi toptan Allah Teala'nın ipine sarılın ve tefrikaya girmeyin. Yani ehli kıble olan hepsini kucaklar. Ehli kıble olanı kabul eder. Hiçbir ehli kıbleden hiçbirisini tekfir etmez. Ve e, ehli sünnet ve e, ehli sünnet ve cemaatin akaidi üzerinde olmak kaydıyla elbette. Bu e, belli başlı kurallara gerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden, ayet-i kerimelerden ve Selef-i Salihinin e, bu ikisinden çıkartmış olduğu ahkama göre akaidini tasih eder, tevhid akidesi üzerinde bulunur ve böylece her birisini kucaklar. Yani bunun üzerinde olan her kimseyi kucaklar. Ve en tunasihu men vellallahu emrakum. Allah Subhanahu Teala'nın işin başına getirdiği kimselere de nasihat eder. Yani karşılıklı nasihatte. Nasihatte daha evvelden geçmişti. Nasihatin çok manaları var. Allah'a karşı nasihat diye söylemiştik. Son son neydi nasihat? Orada öğrendiğimiz var mı aklında kalan? Eddinun nasiha, din nasihattır yani. Söyleyebilecek var. Tebliğ kitabında işledik bu konuyu.
Ta- tavsiye, yani birbiriniz arasında e, tavsiyede bulunun.
Yok. Nurettin neydi? Nasihat.
Yani nasihat en geniş manasıyla birbirine hayır dilemek, yardımında olmak, hayır dilemek.
Nasihat en geniş manasıyla birbirine hayrı dilemek, yardımda bulunmak.
Evet. Yani Allah evet birbirine hayır dilemek, yardımda bulunmak ve hak ve hukuka riayet etmek. Bunu söylemiştik. Yani Allah Azze ve Celle'nin Allah'a karşı da nasihat vardır demiştik. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı da nasihat vardır. Yine e, ümmetin başındaki kimselere karşı da nasihat vardır. Öyle böyle hatta ana babaya karşı, kardeşlere karşı, ihvana karşı ve bütün Müslümanlara ve bütün topluma karşı ve dünyaya karşı, yine hayvanlara karşı, canlılara karşı da nasihat vardır. O zaman nasihatı ne olarak burada anlıyoruz? Nasihat hak ve hukuka riayet etmektir. Yani Cenab-ı Hak Teala'nın bize tayin etmiş olduğu hak ve hukuka, kurallara uymaktır. İnsanın e, bağlı olduğu e, insaniyetine yine uymasıdır. Yine her şeye karşı bu hak ve hukuka riayet etmesi ve ona göre yaşamasının adı nasihattır. İşte bu e, Gerek nasihat, baş, iş başına gelen kimselere karşı nasihat etmektir. Yani onlara gerekli muameleyi göstermektir. Ve yeshatu lekum qil ve kal ve kesrete sual ve idaatel mal. Bu sefer de artık şeylere başladı. Yani Allah Teala'nın razı olmadığı nedir onlar? Kıylu kaldir. Yani dedikodu diyoruz biz. Ve çok soru, çok soru yani lüzumsuz soru. Ee, soru olsun diye soru sormak ve idaatul mal ve malı zayi etmek, malı israf etmek, boşa harcamak. Haramda haramda harcanan da yine her kuruş mesela idaatul malin içerisine girer. İnnel mübezzirine ayeti kerimede innel mübezzirine kâne ihvâne şeytan ve kâne şeytan lil insâne hazûlâ. Bu şeytan şeytan aleyhillâne insan ayağını kaydırıcıdır ve bu mübezzirler de yani malı yayanlar, malı zayi edenler, boş yerine harcayanlar ve israf edenler, mübezzir budur. O da şeytanın kardeşleridir. Onlar da şeytanın kardeşleridir. Şeytan da insanın ayağını kaydırıcı bir varlıktır diye ayet-i kerimede belirtildiği üzere o idaatel mal, bu üçünden de Allah Azze ve Celle razı olmaz. Toplarsak Allah Teala kendisi şirk koşmadan kendisine ibadet edilmesini sever, ister ve bundan razı olur. Ve yine Allah Teala'nın ipine yani şeriatına ya da dine toptan sarılmaktan, tefrikaya girmemekten Cenab-ı Hak Teala insanlar hakkında hoşnut olur, sever, razı olur. Ve iş başına gelen kimselere karşı gerekli sorumlulukları yerine getirmek, eğer o e, mekan, e, zaman ona nasihati gerektiriyorsa ona nasihat etmek, eğer onun sözünü dinlemeye gerekiyorsa onun sözünü dinlemek gibi artık ne düşüyorsa üzerine bunu yapmakla e, iş başına gelen kimselere itaat eder. Ve e, Üstadlar rahmetullahi münasaha diye tercüme etmiş. Münasaha karşılıklı nasihat etmek. Yani bazen bazen valilerden, iş başına gelen kimselerden nasihatı almak, bazen de onlara karşı nasihat etmek. Yani yine ne oldu? Zamana ve mekana göre bu değişebilir. Artık hangi konumdaysa ona göre nasihat alır ya da nasihat eder. Bu Allah Teala'nın razı olduğu üç tanesi. Allah Teala'nın kızdığının üç tanesi de kıylukal. Yani dedikodu. Kardeşini ayıplamak, kardeşini kınamak, ona layık olmadığı ya da razı olmadığı bir şekilde anmak, gıyaben olsun. Ee, eğer zaten kendisinde yoksa, bunu da okumuştuk. Kendisinde yoksa nedir o? İftiradır. Eğer kendisinde varsa o zaman da gıybettir. Ee, hasılı yani o kişinin ondan hoşnut olmadığı, duyduğu zaman razı olmayacağı bir şeyle onun anılması, onun konuşulması bu kıyluk hale girmektedir. Ve yine kesret-i sualde bunu da açarsak çok soru sormak. Çok soru sormak ilmi bir meselede değil. Misal şimdi diyoruz mesela biz sorusu olan var mı diyoruz bu kitabı okuduğumuz zaman üstadın eserlerinden sorusu olan, konudan sorusu olan var mı diye soruyoruz.
O soruyu sormak asla bunun içerisine girmez. Yani öğrenmek, talim için, talim ve taallüm içerisinde sorulan sorular bunun içerisine girmez. Bu nedir? Rahatsız edici sorular sormak, fikirleri birbiriyle, fikirleri ya da şahısları birbiriyle çarpıştırmak için sormak gibi bunun, bunun cinsinden olan, yani insana rahatsızlık verilen ve veren bu sorularda kesret-i sualin içerisine girer. Ee, ve idaatül mal, o da söyledik zaten, onu da açıkladım. O da malı çarçur etmek, gereksiz yerlerde harcamak, haramda harcamak veyahut da gereksiz israf derecesinde malı e, savurmak, savurgan olmak. O da Allah Subhanahu Teala'nın yine e, razı olmadığı, hoşnut olmadığı üç tane işte budur diyor. Ve bir, bir sonraki hadiste bunun benzeri. Zaten devam eden konularda da bu hadisleri kelime kelime şirk nedir diye ondan sonra ve diğerlerini e, madde madde, kelime kelime, cümle cümle yine Üstadımız rahmetullahi aleyh, Allah ondan razı olsun, şerh, şerh edecek, tefsir edecek. Biz de inşallah istifade edeceğiz gelecek derslerde. Şimdi sorusu olan var mı buraya kadar?
Şüphesiz gençlik sar'adan bir şubedir.
Hayatını sen tekrar et, anlamadım.
Şüphesiz gençlik sar'adan bir şubedir.
Sen söyledin ona, söyle, cevap ver.
Delilik, çılgınlık.
Sara bir hastalık aslında. Sara'nın özelliğine o anda o sara nöbet, sara nöbetleri var. Allah kimseye vermesin inşallah. Olanlara da şifa versin. Ee, bu Sara'nın hastalığına tutulan insanda o hastalık nöbet geldiği zaman o insan aklı başından gidiyor. Ee, bu gençlik de bu kısma benziyor. Yani insanın aklının tastam başında olmamasına benziyor. Artık insan gençken her şeyi yapabileceğini zannediyor. Kendisini çok muktedir zannediyor, kuvvetli zannediyor. Ve bazen de gençlik ile bazen olmaması, yapmaması gereken işlere kendisini girmiş buluyor. Ve o, o yükler, o işler kendisine ağır geliyor. Bu da kendisine bir çöküntüye sebep olabiliyor. Bunun gibi ve daha başka misalleri çoğaltmak da mümkün. Yani gençlik aklın e, biraz zayıflığına ima var. Gençlikteki aklın zayıflığına. Şimdi insan biraz daha tecrübelendiği zaman, biraz daha yaş aldığı zaman bu sefer e, temkinli hareket ediyor. İşin neticelerini düşünüyor ama gençlikte iş, çoğu zaman da işin neticesini, akıbetini düşünmeden insan birçok şeyleri yapabiliyor. Bu da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu e, delilikten bir kısma ya da saraya benzetmiştir hadislerde. Anladın mı? Kinaye var yani orada.
Soru tamam.
Efendim beşinci hadisi şerifte meal olarak gerçekte Allah Teala üzerinizde annelerinize asi olmayı, diri diri kızları gömmeyi, olmaz veri haram kılmıştır.
Evet.
Bu olmaz ver
Yani bunlarda ısrarcı olmaklık. Ee, Arapçadan gidelim. İnna Allah Teala harrama aleykum ukukal ummahati. Yani anne, annelerin haklarına riayetsizlik etmekten Allah Teala bunu haram kılmış bir. Ve ve edel benati ve kızları gömmek mi diye tercüme etmiş.
değil.
Yani diri diri kızları gömmeyi bunu Allah Azze ve Celle kerih görmüştür. E, haram kılmıştır. Ve ve men'an ve hati ve kerihe ve men'an ve hati ve kerihe lekum kıyl ve kal. Yani Allah Teala en doğrusunu bilir ama mesela bir, bir kimse bir kimseden bir şey isteyebilir. O olmaz dediği zaman evet tamam. Yani bunu kabul edip çekilmek gerekir. Yani burada olmaz dediği halde ona ısrarcı oluyorsa illa bana bu kitabı ver, illa bana bu kitabı ver, illa bana bu ceketi ver, illa bana bu ayakkabıyı ver gibi veya başka misaller de olabilir. Aklıma bu kadar geldiği için bunları misal veriyorum. Bu yani istemekte ısrarcı olmak ya da almakta illa ver, illa ver, illa ver diye ona ısrarcı olmak ya da olmaz, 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 olmaz diye e, ısrarcı olmak e, aslında ön yargıyla hareket etmek buna diyebiliriz. Ön yargıyla, daimi surette ön yargıyla hareket etmek ve empati yapmamak da bunun içerisine girer dersek inşallah yanlış olmaz. Allah Teala en doğrusunu bilir. Anladın mı? Hı.
Efendim te tekzip ne demek?
Hı.
Tekzip ne demek diyor efendim? Tekzip.
Tekzip yalanlamak. Bir kimseyi yalanlamak tekzip. Hatta siyaset dilinde de geçiyor ya da e, basın dilinde de geçer mesela. Birisi birisinin hakkında bir haber çıkar. O insan da çıkar, o haberi tekzip eder. Yani ben böyle bir şey yapmamışım. Bunun gerçeği aslı şöyle şöyle şöyledir gibisinden bu yaptığı işleme ne denir? Tekzip denilir. Anladın? Ha, yalanlama yani. Vuku'a gelen bir haberi yalanlamak. Evet.
Hafiye ne demek?
Ne?
Hafiye.
Hafiye.
Hafi mi hafi?
Hafiye polis.
Hafiye. Hafiymiş efendim.
Ha?
Hafi.
Hafi gizli. Hafiye ajan yani. O manada var. Osmanlıca hafiye deyince e, gizli polis. E, ve hafi de gizli demek. Gizli olan manasında.
Efendim ihdas ne demek?
Maşallah. Ha?
İhdas.
Evet.
İhsan?
İhdas. Efendim hadiste dedi ki şüphesiz işlerin en şerlisi dine muhalif olarak ihdas edilen işlerdir.
Nerede gidi?
Şu.
Hı. Ha, sonradan sonradan ortaya çıkan. İhdas. Kim sordu? Sen? Ne adın? Yunus? Cemil? Bekir'in oğlu Cemil. Tamam. Ey Bekir oğlu Cemil. İhdas sonradan çıkarılan iştir. Tamam. İhdas buradaki yani hadisteki manası e, sonradan çıkarılan işler. Din namına ama. Mesela yapay zeka değil yani. Yani yapay zeka dinimiz ayrı bir şey, teknoloji ayrı bir şey yani. Din namına hani şunu derse bu sefer bidat olur. Hani günde beş dakika yapay zekayı kullanmak e, işte sünnettir ne bileyim gibi böyle bir hüküm onun hakkında e, direkt bir hüküm verilirse e, dolaylı değil yani direkt bir hüküm verilirse mesela bu veya günde on kere bilgisayarı açıp kapatmak böyle ibadettir gibi bir şey söylerse bunun gibi yani dinle aslında gerçekte özünde dini bir mesele olmayıp da dine mal edilmiş olanlar ki bunlar çok var, bid'at diyoruz bunlara biz ya da ihdas sonradan çıkan işler demek. Ve iyyakum ve muhdesatil umur başka bir hadiste diyor ve iyyakum ve muhdesatil umuri fe inne kulle muhdesetin bid'atun ve kulle bid'atin dalale. Sizi sonradan çıkan moda işlerden sakındırırım. Orada da sonradan çıkan moda işler diye tercüme ediyoruz. Sonradan çıkan moda, sonradan çıkarılmış moda işlerden sakındırırım. Çünkü bütün bunların tamamı yani sonradan çıkmış moda modalar hepsi bid'attir ve her bid'at de dalalettir. Yani dinden bir sap, sapmadır. Dalalet de bu demek. Anladın mı? Hı.
Efendim, tefrika ne demek?
Buyur canım. Tefrika ayrılık demek. Sen de telefon çaldın bak. Tefrika ayrılık demek. Bir, bir e, e, ayrılıklar demek daha doğrusu. Yani bir grubun e, içerisinde biz hepimiz Müslümanız ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Azze ve Celle'nin e, ibadeti, Allah Teala'ya karşı ibadet ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olarak kabul etmeklik üzerinde hepimiz aynı şemsiyesin, şemsiyenin altında toplanıyoruz. Bir kimse burada olduğu halde bundan çıkarsa ya da bir grubu burada olduğu halde oradan çıkartmaya çalışırsa o insan tefrikaya ya da o grup tefrikaya sebep olmuştur ve tefrika yapmıştır. Yani bir grubun bir gruptan ayrılması diyebiliriz tefrika için.
Tamam, sende var.
Efendim zayi ve kerih ne demek?
Ne diyor?
Zaibe kerih.
Zayi ve kerih ne demek diyor. Zayi ve kerih ne demek?
Zayi.
Ve kerih ne demek?
Zayi kaybolmak. Kerih de çirkin olan. Bu her ders böyle not alsa maşallah çok güzel olacak. Evet.
Efendim şaki.
Tamam.
Şaki.
Şaki.
Ne demek?
Şaki.
Şaki.
Ya şaki.
Şaki.
Ha?
Şaki.
Şaki mi, şaki mi?
Şaki.
Şaki dersen başka bir şey. Şaki dersen başka bir şey. Şaki, şaki silaha, yani kuşanmak manası da var. Şikayet manası da var. Şaki ise senin sorduğun bu şaki kafle e, o kötü fiillere mensup olan kişi demek. Cehennemlik amellere mensup olan, onları yapabilen kişi demek. Kötü işleri yapan kimse manasında. Hep kelime soruyor bunlar da ama. Tamam mı? İyi. Hiç yoktan iyi yani. Allah'a şükür. Elhamdülillah. Allah kabul etsin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Cezakallahu hayran kesiran tayyiben.
Ve iyyâna ve iyyâkum ve nefa'anallahu nefa'an bina. Allah hepsini kabul etsin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.